Herkese merhaba, ben Hande Şeker. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam yirmi dört haftalık oldum. Selam olsun hepinize. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, ikinci trimester hamile pilates derslerine devam ediyoruz. Bir adet büyük pilates topumuz var bugün. Swiss ball. Bir de therabandımız var. Pilates lastiğimiz. Evet, hazırsanız ben çok hazırım. Hemen başlayabiliriz. Dizlerimin üzerindeyim ve bacaklarımın arasında bir yumruk mesafe var. Ellerimi topumun üzerine koyuyorum. Avuç içlerim iyice sağlam basıyor topuma. Ve nefesimi verirken kalçamı dizlerimin üzerinde tutup öne doğru bir duvar kağıdıymış gibi sökülerek yuvarlanıyorum. Topumu da yuvarlıyorum ve kuyruğumu ve başımı karşıya uzatıp nefes alıyorum. Nefesi verirken geriye tekrar yuvarlak sırtla gelip kalçamı dizlerimin üzerinde tutup karşıya bakıyorum. Güzel. Nefes aldım. Nefes verirken yuvarlandım. Aşağıda nefes alırken omurgamı uzattım baştan sona ve nefes verirken geri geldim. Al nefesini. Nefes verirken yuvarlak sırtla git. Teker teker omurlarını yuvarla. Kalçanı dizlerinin üzerinde tutmaya çalış. Nefes al buradayken, nefes verirken tekrar belin, sırtın yuvarlan ve geldin. Al nefes uzayarak, nefes verirken başın, boynun, sırtın ve teker teker belin indin, kuyruğunu ve başının tepesine uzattın, nefes aldın ve nefes verirken geri gel. Haydi son kez. Al nefes verirken. Şimdi burada kal. Dengede durmaya çalışıyorsun. Gerekirse tek elini topunun orta noktasına al. Ve diğer elini indir. Yana doğru dön. Oh. Rotasyonunu yaptın, nefes verdin. Ve geldin. Şimdi tekrar topa koydun elini, diğer elini. Ve nefesini verirken diğer tarafa döndün. Yavaş yavaş sakin olun. Acele etmeyin. Ve nefes vererek tekrar yuvarlan.
Ve geri geldin. Harika. Şimdi topun üzerine yatabilirsin de. Çünkü e, hamilelikte karpal tünel diye bir rahatsızlık var, sendrom var. Bileklerde uyuşmalar olabiliyor. Eğer böyle bir rahatsızlığınız varsa korkmayın, geçici bu arada. Hormonlarımız yapıyor sağ olsunlar. Topunuzun üzerine dikkatli bir şekilde bebeğini çok sıkıştırmadan yatarak yapabilirsin bunu. Dört ayaktasın. Hayır ben rahatım, daha rahatım dersen topunu duvar dibine yaslayıp, yani topundan kurtulup bu şekilde de hareketi yapabilirsin. Önemli olan dört ayakta durman, bileklerinde ağrı hissetmemen, tamam mı? Ben isterseniz bugün topla yapayım. Çünkü konseptimiz top ve lastik. Siz isterseniz topu bırakabilirsiniz kenara. Ellerimden destek alıyorum kaymamak için. Dört ayağımı düzeltiyorum. Nefesimi verirken tek bacağımı yukarıya kaldıracağım. Point de yapabilirsin. Parmak ucu. Aldın, indirdin. Verirken yukarı. iki. Ver yukarı. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Dizini büktün. Flex'e aldın. Nefes aldın, topa kadar getirdin dizini. Nefes verdin, yukarı ittirdin. doksan dereceyi korumaya çalış. iki, üç, dört, beş. Nefes vererek ittir yukarı. altı, yedi ve son. Yavaşça bıraktın. Şimdi on sayı diğer bacağını yukarı kaldıracağız. Hazır mısın? Nefes vererek pointle. bir, iki, üç, dört, beş. Haydi nefes ver. altı, yedi, sekiz, bacak düz, dokuz ve son. Dizini büktün, flex'e aldın. sekiz sayı. Al nefes ve ver yukarı. Aldın ve iki, üç, dört ve beş, altı, yedi ve son kez ve bıraktım. Güzel, acele etmiyoruz. Biz bir hamileyiz, unutmayın. Dikkatlice yükseldim. Topu bırakanlar geri alsın toplarını. Çünkü bu sefer de topa yan yatacağız. Dikkatli olun, aman ha kaymayın. Hemen topa üzerine yaslandım. Bu dizim sabit bacağım. Bu elim de beni dengede tutan elim. Tamam mı? Kontrollü. Yukarıdaki bacağını flex'e döndürdün. Topuğun dışarı doğru, parmakların kendine doğru çekiyorsun. Bu elini başının arkasına koyup başını taşıyabilirsin ya da topa da yaslayabilirsin. Nasıl rahatsan. Nefes vererek yukarıya bacağımı kaldırıyorum. Sekizer sayı yapacağız. iki, üç, yansın bacaklar, dört, beş, altı, yedi ve kal yukarıda. Dizini büyük karnına doğru çek dikkatlice ve verirken uzat. Al nefes, diz bükülü ve ver uzat. iki, üç, dört ve beş ve altı ve yedi, yanıyor ve kal yukarı daire. Haydi iki, üç, dört, beş, terse. bir, iki, üç, dört ve kal. Geride arkadaki matımın köşesine koyuyorum bacağımı. Yani yerleştirmiyorum yukarıda. Ve dönüyorum yukarı. üç, dört, beş, altı, yedi ve bıraktım. Uh! Gebeyken daha zor oluyor tabii dayanıklılığınız. Ki hiç zorlamayın. Eğer dayanıklılığınız müsaade etmiyorsa bırakın, dinlenin, sonra devam edin. Nasıl olsa beni durdurabiliyorsunuz. Evet, şimdi diğer tarafı yapalım. Çok yorulduysanız haftaya da yapabiliriz burayı. Diğer çekimde. Şaka tabii ki. Evet, diğer tarafa yaptım. Yine kontrollü, dikkat edin. Ve topuğumu ittirdim ileriye. Elimi de yerleştirdim, dengeliyim. Başımın arkasına koydum elimi. Ve nefes vererek düz çizgide bacağımı yukarı kaldırıyorum. iki, üç, dört. Şimdi bu bacak aşağıda da çalıştı tabii. O yüzden biraz yorgun. Ve yedi. Ve kal yukarıda. Dizi büyük, al nefes. Ver, ittir aynı noktaya. Aldım. Ve iki, Üç, dört, beş, altı. Bebeğimiz de bizimle pilates yapıyor. Ne kadar güzel bir duygu. Ve son kez kal ve daire. Bir, haydi beşer sayı. İki, üç, dört, terse. Bir bitiyor. İki, üç, dört ve kal. Döndün bacağını da arka köşeye aldın. Yukarıya bacak. Dört, beş, altı, yedi ve kurtuldum bu hareketten de. Süpersiniz anneler. Harikasınız. Bunu da bitirdikten sonra şimdi kol çalışacağız. Kol ve sırt. Bunun için bu pilates topumuzu bir duvara yaslamanızı isteyeceğim. Ben buraya yaslayamıyorum çünkü ön açıdan e, beni rahat göremeyeceksiniz. Ama siz evlerinizde herhangi bir duvara yaslayabilirsiniz. Ben reformer'a yasladım sizin için, beni yan görün diye. Biraz soluklanalım. Şimdi eğer burada bu oturuşta rahat değilseniz altınıza bir havlu katlayıp yükseltebilirsiniz kalçanızı. Bacaklarınızın düz olması gerekiyor çünkü. Daha iyi olur yani düz olursa. Bacaklarımı <laughs> artık eğilmek biraz zor oluyor. Altına, ayak tabanlarınıza lastiğinizi geçirdiniz. Dikkat edin diye yüzünüzde lastik sıçrayabiliyor. Güvenli yerleştirin, tamam mı? Ben aralarda çok konuşuyorum ama yani hep çok konuşuyorum <laughs> aslında. Ama doğru yapın istediğim için. Aralarda da konuşmamın sebebi siz dinleyin istediğim için. O yüzden affedin beni. Şimdi lastiğimi geçirdim. Topuma yaslandım. Böyle oh ne rahatmış diye yatmıyorum. Tamam mı? Sırtım dik oturuyorum. Bacaklarımın arasında bir yumruk mesafe var. Lastiğini bir kere geçirerek de tutabilirsin. Direnci hisset. Kolların dümdüz olsun. Ve nefes vererek arkaya doğru lastiğini düz kolla çek. Ve al nefes. Ve verirken çok güzel seriler bunlar. Lastikli çalışmalara bayılıyorum mat üzerinde. Verirken üç, kollarını, sırtını, kanatlarını hissediyorsun. dört, latissimus dorsi. beş, Ve arka kolların, trisepslerin çalışıyor. Altı, yedi ve sekiz. Nefesle yapalım. Nefes önemli kızlar. Şimdi dirseklerini bükerek arkaya doğru çekiyorsun. Yine avuç içlerin birbirini göstersin. Nefesini verirken topunun kenarlarına gelsin dirseğin. Ve tekrar karşıya uzattım. Bak yere paralel kollarım. Nefes vererek geriye. Ve alırken bu arada başımı tepe noktasını tavana değdirmeye çalışıyorum upuzunum. Ve aldım. Verirken aldım. Ve ver nefes. Hadi son kez yapalım. Ve nefes verdin. Ve çevir avuç içlerini. Hadi bir de biceps patlasın. Bisepsi ağlatalım. İç kollarımızı, bebeği taşıyacağımız kollar. Burada dirseklerini aç, kasını uzat. İç kolların çalışıyor. Nefesini verirken dirseğini bük. Kası kısalt. Tamam mı? Al nefes, aç, yere paralel olsun kolların. Ve nefes verirken ön kolunu bük, sıkıştır. Ve dört ve üç. Güvenle yapabilirsiniz bu hareketleri. İki, doktorunuza da danışın tabii ki mutlaka. Ve son. Süper. Biraz dinlendirelim. Omuzlarımız, kollarımız yandı çünkü. Devam edeceğim. Evet, şimdi avuç içlerin aşağıyı gösteriyor. Ve nefes vererek arkaya doğru dirsek, omuz, el bileği aynı hizada çekiyorum. Alırken uzatıyorum. Verirken iki ve üç, dört, devam ve beş. Tamamen sırtını hisset, kürek kemiklerini hisset, odaklan onlara. Bak sıkışıyorlar burada, bak uzuyorlar burada. Son iki ve son. Şimdi bir de rotasyonlarımızı yapalım. Bunun için çapraz tutuyorum iplerimi. Yine biraz e, dirençli tutun, sıkı tutun. Şimdi ayaklarım gaz fren yapmadan, üçgenim oynamadan tek tarafa doğru dirseğimi bükerek dönüyorum. Tamam. Burada nefes veriyorum. Nefes alıyorum burada ortada ve verirken diğer tarafa. Al nefes, verirken.
Oh ne güzel dönüşlerimizi de yaptık. Verdim dört, beş, altı ve yedi ve son kez. Şimdi lastiğinden kurtul, at onu bir kenara ve geriye yavaş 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 yattım. Hiç korkma, karnın biraz gerilebilir. Hiç korkma. Kollarınla bir daire çiz, muhteşemdir. Bu çok iyi gelir. Ve öne doğru geldim. Nefes aldım. Nefes verirken açıldım. Ve geldim. Nefes alarak gel arkaya. Yat topun üzerine ve verirken omuz dairesi çiz. Ve yüksel. Hadi iki sayı daha. Nefes aldım. Ve verirken yüzüstü yatıramıyorum sizi, en azından böyle arkaya doğru esnemiş olalım. Burada kalıp kol daireleri çizebilirsin. Rahat bir pozisyon. Topun da duvara yaslı olsun. Yoksa düşersin. İstediğin kadar uzatabilirsin bunu. Ve yükseldim. Yaşasın! Bu da bitti. Kollarımı da iyi hissediyorum. Şimdi bunun üzerine bir deniz kızı mermaid hareketini yapalım. Bu da hamilelikte çok iyi gelen ve e, bu yanlarımızı esneten bir hareket. Evet, avuç içimle tutuyorum topumu. Topumun olduğu taraftaki dizimi içe büküyorum. Diğeri dışa bükülü. İki dizim aynı çizgide duruyor. Nefes alırken tek akciğer nefesi alarak geldiğinizi hissedin. Yana doğru topa bastırarak kendimi uzuyorum. Zıt kalçam yerde kalıyor. Nefes verirken geri geldim. Nefes alırken ve verirken kolum kulağımla aynı hizada. Böyle önde değil başım. Hep geride, arkamda bir duvar varmış gibi. Tamam. Son iki. Ve verdim. Son kez.
Ve geldin. Topunu değiştirdin diğer tarafa. Hadi terse de esneyelim, yani zıt bacağımızın yönüne. Ve gel. Şimdi bacaklarının açısını değiştir. Diğer tarafa bir Z harfi çizelim. Yavaş yavaş yapın. Siz bana bakmayın. Nefes alarak uzadım. Ve verirken, alırken ve verirken omuz kulağa çıkmasın. Al nefes. Ve verirken ve son kez ve ver nefes. Tekrar topunu al. Diğer tarafa gel. Şimdi zıt bacağının yönüne doğru esne. Pilates sonrası daha da mutlu hissediyoruz değil mi? Bu bebeğe de yansıyordur inanın. Şimdi bir bacak esnetmemiz kaldı. Ondan sonra vedalaşacağız. Benden kurtulacaksınız. <laughs> Evet, dizin hassassa altına böyle yumuşak bir blok koyabilirsin. Şimdi doksan derecede koydum. Topunu tutabilirsin de bırakabilirsin. Nasıl istersen. Ben topla başladım, topla bitireyim diyorum. Dizin eğimli olmalı ki burada psoas kasın esnesin. Kasık bölgendeki kas. Böyle ip gibi çekilir. Hatta dengeliysen topu tutuyorsun çünkü. Tek kolunu yukarı kaldırabilirsin. Bu geriye giden bacağının kolu olsun. Nefes al ver, biraz bekle çünkü esnemeler otuz saniye beklemelisin. Statik bir esneme bu. Şimdi topundan tut iki elle öne doğru kapan. Bacağının arkasını hisset bu sefer. Eğer bu sana güven vermiyorsa topunu bırakıp iki elini de yere koyup ya da bacağını koyup da yapabilirsin. Yeter ki dizin düz olsun. Ve yavaşça yüksel. Ben güzel hissettim. Şimdi diğer dizin öne geldi ve arkadaki bacağının kasık bölgesini hissediyorsun. Dengeni bulduysan arkaya giden bacağın kolunu kaldır ve geriye doğru biraz arç yapmaya çalış. Korkma.
Ve gel. Hadi popolar geriye. Çünkü öndeki bacağını düzeltmen gerek. Şimdi onun arkasını esnetiyorsun. Süper. Ve oh, harika. İşte dersin sonu. <laughs> Happy ending. Hepimiz mutluyuz. Umuyorum siz de mutlusunuzdur benim kadar. Nefes aldık, nefes verdik, kendi bedenimizi dinledik. Bebeğimiz biz mutlu olduğu için mutlu oldu. Esnedik, rahatladık, güçlendik. Bir sonraki hamile pilatesi videomda buluşmak üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir daha belki de hamile kalmayacaksınız. Bu anın tadını çıkarın. Asla kendinizi yıpratmayın, koşturmayın ama egzersizlerinize ve beslenmenize dikkat edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.